Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size e, ufaktan sıradan bir sıradan bir filtre göstermek istiyorum. Şunun sesini ben hemen kısayım. Sıradan bir filtre göstereceğim ben size. E, şöyle hemen bahis rehberimi açıyorum. <clears throat> Lig kodu. Lig kodu. Maç sonucu bir. İlk yarı bir. iki buçuk alt. Bakın iki buçuk alt. Karşılıklı gol var. Şimdi şöyle çıkalım yukarı. Öncelikle ee, Schalke maçına bakalım. Birden bir. Altta iki tane maç sıralı birden bir bitmiş arkadaşlar. Bakın birden bir. Schalke maçına da ilk yarı bir demiştim zaten. Mainz'in ne yapacağı belli olmuyor ikinci yarı. O yüzden birden bir dedik. Şu anda e, Schalke'de yanılmıyorsam en son üç sıfırdı. Şöyle bakalım. Neredesin? Neredesin? Şurada. Evet, üç sıfır dakika seksen. Birden bir devam ediyor. Bak, ufaktan bir hani sıradan bir filtre bu. Şimdi diğer maçımız. Yorumda da e, bir arkadaşa daha söylemiştim. Bologna maçı. Bologna, Bologna. Evet, Sassuolo birden bir demişti. İlk yarı bir demişti. iki doksan. Görüyorsunuz. Birden bir. Sıralamayı takip ediyor. Hemen Bologna maçına da bakıyorum buradan. Bologna maçı. Evet, ilk yarı bir olmuş. Dakika kırk yedi. İlk yarı bir, ikinci yarıya geçmiş şu anda. Hiç ne olacağı belli olmaz. Şimdi buradan ee, şu maç çok dikkatimi çekti. Hatta ben bu maça e, ikiden iki sekiz yirmi beş oran verdim. Verdim. Hatta oynadım da. Las Palmas maçı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maç sonucu iki. Özellikle ilk yarı ikisi dört yetmiş beş, dört yetmiş beş, dört yirmi beş, dört yetmiş beş devam ediyor. Ha, ne yaptık? Las Palmas'a bakalım hemen. Evet, Las Palmas, Villarreal Las Palmas. İlk yarı iki. otuz yedi, otuz yedinci dakikada devam ediyor. Yani bu şekil e, ufak, ufak, ufak bir filtre yani bu. Bu filtreden çok güzel ekmek yiyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bahis rehberimle her zaman kazanabilirsiniz. Malaga maçı. Malaga maçı birden bir görünüyor ama tek filtre çıkmış burada.
Günler, saatler hepsi farklı. Malaga maçı sanırım daha bir bir devam, şey, bir sıfır sıfır devam ediyor. Evet, sıfır sıfır dakika otuz dokuz. Dakika otuz dokuz. Hemen şöyle başka maç bakalım. Evet, Pumas UNAM Tigres dört yüz doksan bir. Maç başladı saat yirmide. İlk yarı sıfırını görüyorsunuz arkadaşlar. İlk yarı sıfır bu maçın banko dört yüz doksan bir. dört yüz doksan bir dakika altı sıfır gidiyor. Evet. Estoril Vitoria Guimarães. Bu maçta e, sıralı olarak maç sonucu ikiyi gösteriyor. Sumay. Maç sonucu olarak ikiyi gösteriyor. Evet bakın böyle olduğu zaman mesela şöyle bir şey var. Deplasman takımını görüyorsunuz. İki, bu ikinci maçı ve aynı orandan. Bakın aynı orandan ikinci maçı. Fakat bu maç birden bir bitmez. Bu maç sıfırdan sıfır biter. dört yüz doksan. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü şu anda sıfırdan sıfır devam ediyor. Çünkü şöyle bir şey var. Zikzak çizmiş burada. birden bir, sıfırdan sıfır, birden bir, sıfırdan sıfır. Aynı oran açılmış deplasmana. Aynı oran. Aynı orandan bu maç sıfırdan sıfır olabilir. Ama şu M B S'ye dikkat. Arkadaşlar hani ben e, şimdi şöyle birden sıfır, ikiden sıfır yani o tür şeyleri yakalıyorum ama işte bu şekilde yakalıyorum. İnanın e, yani sıralamayı takip ediyorum. Çaprazı takip ediyorum. Bu maçta mesela Stromgres Sogndal dört yüz doksan yedi kodlu maç. Burada ikiden iki olmuş, ikiden iki olmuş, ikiden sıfır olmuş ve sonucu bekliyor. Sizce ne olur? iki üç, iki yetmiş. Ben size şöyle tek kelime söyleyeyim. Bu maçta ikiden bir olur. ikiden bir diyorum ben de bu maça. Hatta kuponuma da eklemem lazım. üç yirmi. İlk yarı oran kaçmaz. Bence kaçmaz. Hem de Norveç Ligi'nde ikiden bir. iki üç, iki yetmiş. iki buçuk üstüne bir altmış vermiş. Bakın bu maç ya ikiden bir ya ikiden sıfır. ikiden sıfır da olabilir. Olmasının sebebi de şu. Ee, bir altmış, bir yetmiş beş, bir altmış, bir yetmiş beş, iki buçuk altı takip edebilir. iki buçuk alt gelebilir. Eğer iki buçuk alt olursa, yani şu sıralamayı takip etmiş olursa bu maçta ikiden sıfır bitebilir. Yani hem buradaki sıralama hem buradaki sıralamayı takip ediyor.
Evet, bu maça gelelim. Şimdi bu maç çok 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 kritik bir maç. Ben bu maça e, şöyle söyleyeyim, on üç oran ikiden iki verdim. on üç oran sürpriz dedim. Sebebi de şu. <clears throat> Bu maçın e, standartli banko görünüyor ama bir otuz bir otuz görünüyor ama ben bu maçı, pardon bu maç değildi. Pardon bu maç değil. Benim ikiden iki verdiğim bu maç değil. Bu değildi. Evet, görüyorsunuz. Paris Saint-Germain Marsilya. Birden bir. Bütün oranlarıyla aynı. İşte bu. Şimdi buradan <clears throat> ben bu maça birden sıfır vermiştim. Sebebi şu, başka bir filtreden birden sıfır çıkmıştı. O yüzdendi. Ama bu filtreden de birden bir çıkıyor. Maç birden bir de olabilir. birden sıfır da olabilir. Evet, buydu. ikiden iki verdiğim maç buydu arkadaşlar. Palmeiras Sporting Recife. beş yüz beş kodlu maç. Brezilya Serie A'da ikiden iki diyorum ben bu maça. beş yetmiş beş kaçınılmaz bir oran bence. Görüyorsunuz iki buçuk üstü sıralamada. Bu maçı bence kaçırmayın. ikiden iki kuponlarınızı sürpriz atın. Evet, sıralı gidiyor bakın. Burada da sıfırdan bir olabilir. Burada da ikiden iki olabilir. İşte maç bu. Newell's Old Boys Rosario Central. beş yüz bir kodlu maç. <clears throat> beş yirmi beş, pardon dört yirmi beş güzel bir oran ilk yarıda. Ben şöyle baktığımda bakın, buraya dikkatli bakın. ikiden bir, birden bir, ikiden bir, sıfırdan bir, birden bir. Sıra Sıra ikiden bir. Neden olmasın? İşte ben bu şekilde bulup bu şekilde kuponuma koyuyorum arkadaşlar. Hani herhangi bir filtrem şeyim yok yani. Araştırıyorum, tarıyorum. Yani ona göre çıkartıyorum.